Bunları sana daha önce anlatamamamın yegane sebebi var. Daha fazla kafanı karıştırmamak. Karahanlı suç dünyasında yükselirken devlet olarak onun karşısına bir zafiyet çıkarmamız gerekiyordu. Bu zafiyet sensin. Senin yetimhaneden seçilme nedenin, Karahanlı'nın karşısına sürülme nedenin onun en büyük zaafı olabileceğini düşünmemizdir. Karahanlı'ya bir efe lazımdı. Biz de seni o efe yaptık. Dalga mı geçiyor? Karahanlı'nın oğlusun mu diyor? Memleketteki bütün yetimhaneleri taradığımızda Karahanlı'nın oğlu olabilecek en iyi aday sendin. En büyük özelliğinse Karahanlılar gibi istisnasız her sabah afyonun patladığında üç kez hapşurmandı. Mehmet Karahanlı seni oğlu zannedecek. Sen onu haksız çıkarmayacaksın. Oğlu olacaksın. Karahanlı'nın veliahtı olarak kurduğu imparatorluğu çökerteceksin. Bu seni yetiştiren vatanına borcundur.